Ve sevgili Boğa burcu, yükselen Boğa ve Ay burcu Boğa olanlar, geldik yılın son ayına. Evet, bir yılı daha geride bırakıyoruz Boğa burçları ve bakalım tarottan hangi mesajları alacağız yılı kapatırken. Tüm güzel enerjilerimle odaklanmak istiyorum. Siz de kartlara odaklanın ve güzel enerjilerle bir yorum alalım. Hadi bakalım. İlk önce şunu soracağım. 2025'i bitirirken son ayı için boğa burçları neyi bilmesi gerekiyor? Bu yıla ait neyi bilmeniz gerekiyor sevgili boğalar? Neyi bitiriyoruz biz? Neyi kapatıyoruz son ayda? Bakalım hangi mesajı alacağız? Evet, değnek şövalyesi. Diyor ki küçük mutluluklar var hayatınızda bundan sonra gelecek olan. Ve geride kalacak olan şey de yarım yamalak işler sevgili Boğa burcu. 2025'te bir şeylere başlamışsınız. Belki ufak bir mutluluk içinizde olmuş ama hep yarım kalmışlıklar var. Bu yarım kalmışlıkları burada bırakıyoruz diyor 2025'te ve 2026'ya gelmeyecek onlar bizimle. Böyle bir mesaj. Ve devam ediyoruz. Bir araba kartı, belki bir taşınma, yer değişikliği veya uzak mesafeli bir ilişkiyle ilgili güzel haberler 2025 senesinde belki olmamış olan bazı şeyler olabilir. Ama yeni dönemde Aralık ayı ile birlikte güzel gelişmeler kapınızı çalabilir. Uzak mesafeli bir ilişki ya da küçük mutluluklarla böyle sizi sevindiren ama bir türlü tamamlanmayan bir şeyi tamamlayarak 2026'ya girme enerjisinden bahsediyor. Ve burada bir kılıç, değnek kraliçesi var. Bak, şövalyeden kraliçeye. Dolayısıyla bir konu artık tamamıyla kapanıyor boğa burçları. Tamamlanıyor ve özgür oluyorsunuz. Kendinizi iyi hissediyorsunuz, özgür oluyorsunuz diyor. Hatta size düşmanlık yapmış olan kişiler bile sizin bu halinizi, tavrınızı, bulunduğunuz durumu gördükleri zaman size karşı düşmanlık yapamayacak bir hale geliyorlar. Aralık ayında, bu seneyi kapatırken. Hep size kötülük yapmayı, hep böyle kafasından fesatlık düşünen o insanlar bile fesatlık düşünemeyecek hale geliyorlar sizinle ilgili. Çünkü hayatınız çok çok güzel yerlere doğru gidecek. Çok çok iyi şeyler olacak 2025'i kapatırken. Peki, devam edelim bakalım. Sevgili boğa burçları için kartlar Aralık ayına özel neler söylemek ister? Evet. Şimdi burada bir evlilikle ilgili konu var. Evlilik ve güven duygusu. Az önce de aslında buna benzer bir şey çektim. Bir güven duygusu var, evlilik konusu var ve yıkılan kule var. Belki bir ayrılık yaşamış olabilirsiniz sevgili boğalar ve evlilikle ilgili bir konu sizin için artık bitmiş olabilir.
Ya da evliliğe bakış açınızla ilgili bir şeyleri deneyimlemiş ve orada bırakmış olabilirsiniz. Hani bu artık böyle diye. Ya da bir kişiden tamamıyla artık ümidi kesmiş de olabilirsiniz. Bir konu kapandı diyor. Ama burada bir kılıç dörtlümüz var. Güvende hissedeceğin, iyi hissedeceğin bir enerji yine seninle birlikte olacak. Yani kapanan bir konu var. Belki o kişi değil. Ama yeni bir kişi olabilir. Ya da başka bir alanda, farklı bir yerde yeni birisiyle tekrar aynı hayalleri kurabileceğini söylüyor kartın mesajı. Peki devam edelim bakalım. Evet. Boğalar, Aralık ayına geldiğimizde hayatınızdaki bazı engeller aşılmayı bekliyor olacak. Ama burada sizin ne yaptığınız önemli. Yani bu engeller kendi kendine gitmiyor hayatınızda. Var olan şeyler bunlar. Ve burada bir mahkeme kartımız var. Hak ettiğini almakla ilgili. Burada yarım kalmış süreçler var. Sanki sen bir şeyleri hak etmişsin ama almak için hiçbir şey yapmamışsın. Onun sana gelmesini bekliyorsun. Belki bir paylaşım meselesi, diyorsun ki hani nasıl olsa benim orada hakkım var. Bana gelecek ama kartlar diyor ki harekete geçmen gerekiyor. Onu orada bırakmaman gerekiyor. Kendi hakkın olana sahip çıkıp alman gerekiyor sevgili Boğa burcu. Böyle bir enerji, engelleri aşma görevi sana ait diyor. Bunu sen yapabilirsin diyor. Ve diğer açıdan eğer ki birinin kalbindeki engelleri aşmaya çalışıyorsan, yani aklında birisi var ve işte o sana karşı hep bir duvar örüyor. Diyor ki mahkeme kartı, kendi değerini hatırla Boğa burcu. Sen niye başkalarını bu kadar çözmeye çalışıyorsun? Yani bir şey varsa sana söyler zaten, söylemiyorsa hani burada belki senin de çözeceğin bir şey artık kalmamış olabilir. Çünkü kendini çok yıpratmışsın 2025 senesinde ve diyor ki kendi değerini hatırla, kendini yıpratıyorsun burada çok fazla. Aralık ayında kendine dön diyor, kalbine dön diyor, ruhuna dön diyor sevgili Boğa burcu. Yani kimse o engeller koyan hiç onunla uğraşmaya belki de değecek bir durum yok gibi sevgili boğalar. Evet, bir tane kart da buraya gelmiş. Bir daha karıştırayım bakalım. Şimdi bu arada hala abone değilseniz kanala arkadaşlar aşağıdan abone olun. Çünkü 2026 yorumları yolda. 2026'da çok güzel size videolar hazırlayacağım. Harika içerikler hazırlayacağım. Biliyorsunuz ki bu kanal geniş bir kanal. Yani size sadece tarot vermiyorum, sadece astroloji vermiyorum. Çok geniş, pek çok konuyu bulabileceğiniz bir kanal. O da biraz benden kaynaklanıyor. Benim biraz böyle geniş çaplı, biraz araştırmacı olmamdan, ilgimi çeken konuların çok olmasından kaynaklanıyor. Sizinle de bunları paylaşmaktan memnuniyet duyuyorum.
O yüzden buraya abone olduğunuzda pişman olmazsınız. Hep aynı şeyleri izlemezsiniz. Hep değişik şeyleri izlersiniz sevgili boğalar. Dersiniz ki aa bu da mı Melysid ya? Hani ya deminki de Melysid'ti, bu da mı Melysid? Nasıl oluyor falan dersiniz. Bir de siz sabit burç olduğunuz için nasıl oluyor bu ikisi böyle aynı falan şaşırabilirsiniz. Evet, şimdi hazır mıyız boğalar? Aralık 2025. Hadi bakalım. Bak, bak mutluluktan uçuyorsun. Gördün mü? Bak. Para geliyor boğalar. Para geliyor. O para oraya geliyor. O para, hakkın olan para sana geliyor ama sen bir şey yapıyorsun da geliyor. Bak oturarak gelmiyor söyleyeyim. Hani böyle küstüm aman benim hakkımı hatırlayıp da bana versinler. Bu iş yerinde olabilir, aile içerisinde olabilir. Kimse seni hatırlamıyor sevgili boğa. Kimse aman da şunun da hakkını verelim de demiyor. Sen kendi hakkını söke söke alacaksın. Biraz kartlar böyle söylüyor. Dikkat et buna. Ve burada kılıç sekizlisi. Çok büyük yüzleşmeler yaşamışsın 2025'te. Çok büyük hani böyle kendini fark etmişsin, hatalarını da fark etmişsin. Bunlar sana biraz sıkıntı da vermiş. Ama çevrendeki insanların da çok fazla gerçek yüzünü görmüşsün. Ve Aralık ayında o gerçek yüzünü gördüğün insanlar var ya, onları orada bırakıyorsun ve 2026'ya seninle birlikte gelmeyecek bu insanlar. Özellikle de bir arkadaş grubu var burada. Hani böyle sürekli sürekli görüştüğün insan grubu var. Onlar daha fazla seninle gelmiyorlar, orada kalıyorlar. Ve bir kılıç asımız var. Şimdi bu seni düşünen birisi olduğunu söylüyor 2026'ya girerken. Hatta yeni yılda Aralık ayında bir mesaj alabilirsin, beklenmedik bir mesaj. Hatta şöyle diyeyim. Bu kişi sana şöyle gelebilir. Bak o dönem ben sana işte yazamadım. Ben seninle ilgilenemedim. Ben sana şöyle şöyle diyemedim. Çok haklısın. Ama seni düşünüyorum gibi bir mesaj atabilir. Yeni yılı bahane edebilir. İşte o anda yaşadığın şeyleri bahane edebilir. Hala seni düşünen birisi olduğunu söylüyor. Şu anda aşk hayatında belki de özellikle etrafındaki insanların vırvırı yüzünden ilişkiniz bittiyse sevgili boğalar. Özellikle çevresindeki insanlar nedeniyle sizin ilişkiniz dedikodular nedeniyle, kötü enerjiler nedeniyle diyeyim. Hani böyle vır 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 konuşmuş herkes. Onlar nedeniyle bittiyse hala onun kalbinin burada sende olduğunu söylüyor. Peki devam edelim bakalım sevgili boğa burcu. Yine tüm güzel enerjimle açıyorum. Abone değilsen aşağıdan abone ol. Evet. Bak.
Kupa dörtlüsü, tamam mı? Kupa sekizlisi, değnek altılısı ve kupa dörtlüsü. Diyor ki boğalar, Aralık ayında biraz hüzünlüsün, tamam mı? Biraz hani böyle kırıksın. Kırgınsın bir şeylere. Hani böyle yani işte olmasaydı da olurdu aslında dediğim bir olay var. Ama diyor ki sen 2026'ya girerken o olayı orada bırakıp güneşin doğduğu tarafa doğru yürüyorsun Boğa burcu. Zaten 2026 öyle bir sene ki bırakmak zorunda kalacağız hepimiz. Bak anlatacağım boğalar. Uranüs senin burcunun 29 derecesinde. O yüzden seni karıştırıyor bu aralar. Beklenmedik, ani çok şey yaşıyor olabilirsin hayatında. Ama 2026'da özellikle Nisan'dan sonra bunlar hayatından çıkıp gidecek. Anlatacağım zamanı gelince. Şimdi burada da diyor ki Aralık ayında bazı şeyleri orada bırakıyorsun ve yeni bir güne doğru yürüyorsun. Ve burada başarı var, burada mutluluk var ama burada biraz hüzün de var bak. Ya şöyle de olsaydı hani o da iyi olurdu falan dediğim bir şey de var. Ama yani hani olmasaydı da olurdu. Anladın mı Boğa burcu? O kadar da takılacağım bir durum yok. Peki şimdi şunu sormak istiyorum. 2025 biterken nedir burada kalacak olan? 2025'te kalacak olan nedir boğa burçlarının hayatında? Bunu sormak istiyorum. Odaklan. Bakalım neyi burada bırakacağız ve 2026'ya yürüyeceğiz. 2026 yorumları zaten gelecek kanalımızda. Kılıç onlusu kavgalar, onu dedi bunu dediler, insanlar, sen biraz bu konularda yorulmuşsun. Dedikodular, parayla ilgili bir türlü olmayan işler, bak para işleri ve hayal kırıklıkları. Özellikle işinle ilgili belki de çok hayal kırıklığı yaşamış olabilirsin. Ama sana bunu yaşatan şey insanların negatif konuşmaları demin de çıktı. Belki birilerinin etkisinde kaldın sevgili Boğa burcu ama onlar burada kalacak diyor. O bolluğunun bereketinin önünü böyle tıkamış olan insanlar, onlar burada kalacak, 2026'ya seninle gelmeyecek diyor. Hayal kırıklıklarını, tecrübelerini burada bırakacaksın. Ama tabii ki tecrübeyi bırakırken o sana bir şey öğretti. Orada bir tik, tik koydun birilerinin yanına ya da bir takım olayların yanına. Ama 2026 yepyeni bir yıl olacak senin için. Böyle tamamlıyoruz 2025 Aralık ayını. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorum. Eğer ki bireysel anlamda sorular sormak, benimle canlı görüşmek, kendi yaşadıklarınızı anlatıp yorum almak isterseniz aşağıdan sitemize üye olup sorularınızı gönderebilirsiniz. Canlı görüşebiliriz sevgili boğalar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşmek üzere.